yüzünden öldüğünü biliyoruz. Ama aynı zamanda Bolu Belediyesi'nin eksikleri gördüğü halde üst makama bildirmeyerekten kendini aklamaya çalışma tiyatrosunu da görüyoruz. İnsanı gerçekten hayrete düşürüyorlar. Zaten benim anlamadığım noktalardan biri de bu. Beşiktaş'ta otuz kişi ölür, C H P suçlu olmaz. İstanbul'da yavrumuz çukura düşer, boğularak ölür İstanbul'da, C H P suçlu olmaz. İzmir'de yolun ortasında insanlar elektrik çarpar, C H P suçlu olmaz. Antalya'da teleferik kazası geçirilir, C H P suçlu olmaz. C H P ne zaman suçlu olacak ya? Ya bu artık gerçekten e, biraz ideolojik saplantının ötesinde bir şeye geçiyor bu. Gerçekten her medeni ülkede insanlar hatalarını otururlar, konuşurlar, kabul ederler, istifa mekanizmasını çalıştırırlar. Ama sen tutacaksın televizyonlarda Suriyelilere on katı zam yaptığını övüne övüne anlatacaksın. Gideceksin yerdeki izmarit atanları, yere hizmet atanları radar hassasiyetiyle kontrol edip cezaları keseceksin. Ama burnunun önünde sana para kazandıran Bolu'yu turistik bir mekan haline getirip ismini yücelten, ismini meşhur hale getiren turizmi sekteleyecek bir durumda güvenlik açısından en zirvede olman gereken, en hassas olman gereken bir durumda <laughs> geri çekilmesini. Bir de sen anlatıyorsun bunları ha. Bir de sen akıl veriyorsun bunlara. Çok ilginç. Yani dilekçenizi geri çekebilirsiniz gibisinden. Ha, çektiler işte dilekçelerini. Ondan sonra garibanlar orada yetmiş sekiz kişi kim bilir neler yaşadılar. Hangi duyguları yaşa yaşa öldüler. Allah onlara rahmet eylesin. Rabbim ailelerine sabır versin diyelim. Ben bu konuda bizim